Cümleten selamlar değerli dostlarım. Ben Emrah Çolakoğlu. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım değerli dostlarım. Videolarımı izlemeden önce abone olmayı unutmayalım. Olumlu veya olumsuz tüm yorumlarınızı bekliyorum. Evet değerli dostlarım, 7 yıl önce aldığımız Honda Jazz aracımız, 2006 model Honda Jazz otomatik CVC şanzımanlı 7 ileri bir aracımız. Bu aracımızda son zamanlarda şöyle bir arıza oluştu. Gördüğünüz üzere teyp kumanda panelleri, tuşları hiçbiri çalışmamaya başladı. Ondan sonra otomatik vites düğmesi çalışmamaya başladı. Çalışmıyordu ve bunlar uzun zamandır kullanamıyorduk. Sanırım toz gitti vesaire gibi düşünüyorduk biz ama öyle değilmiş. Biz bununla ilgili yeni bir tecrübe edindik değerli abilerimizden. Aracımız son günlerde vites kendi kendine geçmeye başladı. 3'ten 2'ye, 2'den 3'e, işte normal otomatikteyken işte 7 ileriye geçiyordu ve araç bir anda giderken devir yükseliyordu. Böyle arızalar tespit ettik. Sonra bu arızaları araştırırken şöyle bir olaya yansıdık. Aracımızın arızası direksiyon zembereği. Zemberek diye bir parçamız var. O parçayı değiştirdikten sonra tüm sorunlarımız ortadan kalktı. Ben de bunun videosunu çekip sizle paylaşmak istedik. Bunu nasıl sökersiniz? Bunu ben çok basit bir şekilde söktüm. Siz de sökebilirsiniz. İlk öncelikle direksiyonun burada gördüğünüz üzere, parmağımla gösterdiğim üzere şurada cıvataları var. İki tane cıvataları var. O cıvataları yıldız tornavida ile alıyorsunuz. Aldıktan sonra airbag zaten böyle gelecek size gördüğünüz üzere. Airbag'in fişini çekiyorsunuz. Sarı soket. O da zaten arkadan geliyor. Sonra şurada bir soketimiz var. Bu soketi söküyorsunuz değerli dostlarım. Bunu söktükten sonra 10 metrik 14 burada cıvatamız var. Onu da şöyle göstereyim size. Metrik 14 cıvatımızı oradan alıyoruz. Lokma yardımıyla. Şu gördüğünüz üzere metrik 14 bu. Bunu lokma yardımıyla alıyoruz. Biraz sert. Aldıktan sonra direksiyonu azıcık şöyle ileri geri yaparaktan direksiyonu gördüğünüz üzere aldık değerli dostlarımız. Bu airbag'imiz. Airbag'imizin şurasında da şase fişi var. Zaten söktüğünüzde göreceksiniz. Direksiyonumuzun içerisinde burada şase fişi. O da tam olarak da zaten şase yeri var. Burada görüyorsunuz. Buraya giriyor. Sonraki adımlarımız şu kapak. Direksiyon zembereği dediğimiz parça bu. Tüm arıza bu parçadan kaynaklı. Bu parça işte teybi koldan kumanda edemiyorsunuz.
Teybi kumandadan, koldan şey yapamıyorsunuz, kontrol edemiyorsunuz. Kontrol edemediğimiz için de böyle bir arıza yapıyordu. Tabii biz bunu umursamadık. Buradan kullanmadığımız için son zamanlarda bu arıza giderek arttı ve vitesleri etkilemeye başladı. Vitesleri etkilerken de kendi kendine vites geçirmeye başladı ve bize bir ciddi bir sorun oldu. Araştırmalarımızda dediğim gibi böyle bir olaya yansıdık. Sonraki adıma gelelim değerli dostlarım. Gördüğünüz üzere şurada bir plastik parça var. Gördüğünüz gibi iki parça. Bunun da zaten altta 3 tane, gördüğünüz üzere 3 tane vidası var. Bu vidasını aldıktan sonra zaten bu kendisini tırnaklı şıkırt diye geliyor basit bir şekilde. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz üzere kendisi çıkıyor zaten. Şu kapağımız, şurada üst kapağımız. Bunu da aldık. Bunu aldıktan sonra burada soketimiz var. Bu soketimizi söküyoruz ve altta şu giden zembereğin fişi var. Yani onu da alttan söküyoruz burada. Gördüğünüz üzere. Bunu da buradan söküyoruz. Söktükten sonra zembereğin şurada ufak bir tırnağı var. 3 tane. 2 tanesi burada. 3 tanesi şu şekilde olmak üzere. Bir de şunun arkasında var. Bunu kastırarak çektiğiniz zaman komple bu zemberek geliyor. Bu sıfır parça. Bunu biz yeni değiştirdik. Gördüğünüz üzere daha kilidi üstünde. Ben bu videoyu çekmek için sökmedim kilidi. Montajını yapacağım. Ondan sonrasında da tüm parçaları toplayarak eksiksiz olarak arızamızı gidermiş oluyoruz. Umarım videomun size faydası olduğunu düşünüyorum. Olumlu veya olumsuz tüm yorumlarınızı bekliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sedici Valvole Kandıralı.